Info Yatırım YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Perşembe. Çok değerli Profesör Doktor Emre Alkin hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, gönül isterdi ki pozitif şeyler konuşacağımız bir yayın yapalım sizle ama olağanüstü bir gündem var. Rusya Ukrayna krizi. Belki terminolojik olarak doğru olmayabilir ama savaşa dönüşmüş durumda. Ölüm haberleri geliyor. Tüm dünyada ekonomi alt üst olmuş durumda. Piyasada da bir savaş fiyatlaması hakim. Dünya ülkelerinden yaptırımlar, kınama haberleri geliyor hızlı bir şekilde. Fakat benim hatırladığım kadarıyla iki bin on dörtte Kırım ilhak, ilhak edildiğinde de aynı söylemler hakimdi. Bir de gündemde çeşitli şekillerde bilgi kirlilikleri var. Siz de dün e, Avrupa'nın Rusya'ya enerji bakımından bağlılığıyla alakalı bir tweet attınız. Hatta kendi kanalınızda bir video da yayınladınız. Ama bir de sizden rica etsem bizim kanalımıza da biraz değinir misiniz bu duruma? Hakikaten ne ölçüde bağımlılar Rusya'ya?
Ee, şöyle bir şey, çok uçurma şeyler söylüyor insanlar. Yani nereden kaynaklanıyor bu, onu söyleyeyim. Ee, şöyle diyorlar ki işte Almanya'nın, Finlandiya'nın doğalgaz ithalatının büyük bir kısmını Ruslar yapıyor. Yani ne demek bu ya? Bunun bir anlamı yok ki. Peki soruyorum size. Mesela Avrupa Birliği ülkelerinin enerji üretiminde, yani elektrik üretiminde ya da enerji tüketiminde doğalgazın payı ne? E bunu kimse sormuyor. Söylüyorum. Dün ben bununla alakalı sosyal medyaya bir tweet attım. Dedim ki arkadaşlar, yani söylerken hani uçmayın. Hani biraz ayaklarınız yere bassın. Ne kadar doğalgaza bağımlı Avrupalılar biliyor musunuz? Hemen Kerem Alkin Hoca <laughs> O E C D'den bana mesaj gönderdi. Sonra da tweet attı. Ya haklısın, Avrupa Birliği ülkelerinin açıkça söylemek gerekirse e, şöyle diyeyim size, elektrik üretiminde doğalgaza bağımlılıkları yüzde on iki civarında. Bunun üzerine ısınmayı ekleyin yüzde yirmi iki. Şimdi bunları topladığınız zaman ne oluyor? E, doğalgaza o kadar da bağımlı olmadıkları ortaya çıkıyor. E be kardeşim, o zaman sizin bu telaşınız niye? Yani gördünüz mü işte ondan sonra Avrupa Birliği'nin ondan sonra Rusya'ya enerji bağımlılığı var. Yok arkadaş, öyle bir şey yok. Anlatayım. Tarih bilmiyor. İnsanlar da öyle konuşuyor. Her şey böyle başladı. Birinci Dünya Savaşı da böyle başladı. Kimin çıkardığı bilinmiyor.
Yani Avusturya Macaristan veliahtını Sırp, Sırplı bir adam gitti öldürdü, değil mi? Yani bunu biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı nasıl başladı? Seçimle iktidara gelmiş bir Hitler tuttu. Önce Avusturya'ya girdi. Avusturya'da bayraklarla karşılandı. İşgale başladı yani. E şimdi de işgalle başlıyor. Avrupalılar korkuyor. Bütün böyle büyük savaşlar aynen bu şekilde başlıyor. Dolayısıyla Avrupalıların telaşını ya da sertliğini ya da şu anki ruh hallerini doğalgaz bağımlılığıyla falan birebir açıklamaya çalışan yani bazı uzmanlar var, hatta hocalar da var ya, Allah aşkınıza ya, yani şimdi ne alakası var bununla? Dolayısıyla hani doğalgaza Rusya tarafından bağımlı olan bir tane ülke var. Söyleyeyim ismini: Türkiye Cumhuriyeti. Yani şimdi normalde iki binli yılların başında elektrik üretiminin yüzde kırk iki nokta dördü doğalgazdan. Sonra bunu biz yüzde otuzlara falan indirdik. Şimdi tekrar yüzde otuz dörde çıktı. Yani bu iyi bir şey değil. Ya normalde bizim alternatif enerjileri kullanıyor olmamız lazım. Yani Avrupa Rusya'ya enerji bakımından bağımlı cümlesi yanlış. Türkiye Rusya'ya enerji bakımından bağımlı cümlesi doğru. Şimdi <clears throat> bu şartlar altında bizim korkacağımız iki tane şey var. Ama bunlara girmeden evvel istiyorsanız dört ana başlıkta Info Menkul Değerler'in YouTube hesabını izleyenlere bir güzellik yapayım. Bir, dış politika. İki, enerji. Üç, faizler. Dört, döviz kurları ve enflasyon. Dört ana başlıkta bunu ele alın. Şimdi dış politika ya enteresandır. Biz normalde yurtta sulh, cihanda sulh bizim prensibimiz. Çünkü Yüce Atatürk bu cumhuriyeti kurarken barışın refah getireceğini her zaman söylemiş. Fakat baktığımız zaman yani son yirmi otuz yılın perspektifinden Atatürk'ün bu düsturu pek uygulanmamış gibi gözüküyor. Mesela Ruslara bulaşma diyor. Kışkırtma onları. İki, Arapların arasındaki. Üç, sana bir şey sorulmadıkça bir şey söyleme. Dört, Batılılarla aranı iyi tut ama onların emperyalist ideallerine sakın alet olma. Çok net. Bu Atatürk'ün hatıratlarından yapılmış. Ne kadar da haklı oldu değil mi? Ortaya çıkıyor bu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ne Rusya ne de Ukrayna'yı kaybetmeye niyetimiz yok diyerek aslında bence Türkiye'nin meseleye karşı duruşunu çok güzel tarif etti. Doğrusu da bu zaten. Yani zaten biz istemiyoruz. Biz diyoruz ki biz Karadeniz'e kıyısı olan bir ülkeyiz.
Biz huzur istiyoruz. Ne çıkartıyorsunuz bu huzursuzluğu diyor. Şimdi her iki ülkeden de Türkiye'ye turist geliyor. E Rus turistler de Ukrayna turistler vallahi savaş mavaşı aldırmadan el ele sahillerde gayet güzel eğleniyorlar. İstanbul'da bir maraza falan çıkmıyor. Antalya'da çıkmıyor. İzmir'de çıkmıyor. E bize para da getiriyorlar. Yani şimdi dolayısıyla hani Rusya'dan silah almışız falan. Biz Ukrayna'ya silah satıyoruz bir kere. Ukrayna'da bu silahları Rusların üzerinde kullanıyor. Şimdi bir kere buradan bir, bir bağlanmışız biz olaya. Ama Rusya'dan da S dört yüz almışız. Bir de nükleer santral yaptırıyoruz. Ha şimdi bunu bir kenara koyun. Bir pencere olarak kenarda dursun bu. Window'u açtık orada. Ama bu arada NATO'nun ne kadar güvenilmez olduğunu, bir işe yaramadığını ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de çalışmadığını gördük. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı ve Ankara'nın da bu konuda ürettiği tezlerde haklılık payı olduğu ortaya çıktı. Bunlardan bir numara olmaz. Şimdi neye ittifak yapacağız biz? Ya bizim ittifak yapacak bir durumumuz yok. Çünkü zaten bunlar Patriotları söktüler biliyorsunuz. Götürdüler. Yani Amerikalılar taktı, Almanlar söktü götürdü. Ben öyle hatırlıyorum yani. E, hiçbir zaman bizde konuşlanmamış bir Jüpiter füzeleri hadisesi var. Çağrı Erhan Hoca bunu çok güzel anlatıyor kitabında. Yani aslında NATO'nun Rusya'ya karşı herhangi bir saldırıda Türkiye'yi havan topundan başka koruyacak unsur olmadığı ortaya çıktınca e, Türkiye kendi savunma doktrinini öne çıkardı. NATO'yu işlevsiz kılmadı. Ya dedi siz Yunanlara da S üç yüz vermiştiniz. Yani ne var bunda? Biz S dört yüz aldığımızda mı sıkıntı oluyor deyince Amerikan çıkarlarının tersine düştü ve biz bu duruma geldik. Ha bizim de hatalarımız var. Dış politikada çok böyle üst perdeden konuşmalar falan filan. Oraları geçiyorum. Ama şu ana kadar Türkiye'nin ortaya koyduğu dış yani politika tasarımı yanlış değil. Yani biz Ukrayna ile Rusya'nın arasındaki tansiyon yükselişini ancak uzlaştırıcı bir fonksiyon olarak katılıyoruz. Yani isterseniz çağırın, biz sizi uzlaştıralım. Çağırırsanız diyor. Ne demişti Atatürk? Sana bir şey sorulmadan fikrini söyleme diyor. Şimdi dolayısıyla bize sorulursa söyleriz diyoruz. Yani temele geri döndük. İki numara enerji. Demin anlattım. Şimdi Türkiye'nin altmış milyar metreküp doğalgaz ihtiyacının yüzde otuz dördü Ruslar tarafından karşılanıyor. Tamam mı? Şimdi avantajımız ne? Daha önceden fiyatlar bağlanmış. Biz yüzde on beş civarında sanıyoruz spot piyasadan alıyoruz. Ama spot piyasa yangın yeri gibi. Yani şöyle diyeyim size, yani yüz otuz dolardan başladık, bin üç yüz dolara geldik yani. Şimdi o eskiden neydi biliyor musunuz? Ülkelerle anlaşma yapılınca, pahalıdan anlaşma yapıldığında spottan paçal yapılırdı. Yani e şimdi nasıl paçal yapacağız? Yani maliyeti düşürmek mümkün değil. Spotta fiyatlar zaten zirve yapmış. Şimdi dolayısıyla bizim hızlı bir şekilde enerjide doğalgaza bağımlılığımızı azaltırken binalarda enerji verimliliğini az, e, çoğaltmamız lazım. Nedir biliyor musunuz? Sıkı durun. Sanayide kullanılan enerjiden daha fazlası binalarda kullanılıyor. Geçen sene ölçüldü bu. İnanılır gibi değil. Ve binalarımızın yüzde sekseni enerji verimliliğinden yoksun. Ya inanamıyorum ya. Ya bütün sanayimiz enerji verimliliği kullanıyor ama sanayi şirketlerinin sahipleri apartmanlarına, binalarına, ofislerine geldiğinde orada enerji verimliliği yok. Tuhaf bir hani bu dilema bu. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla bizim hızla Avrupa Birliği ortalaması olan yirmi iki yirmi üçe falan çekmemiz lazım doğalgaz bağımlılığını. Bunu da bir kenara koyun. Yani bu da önemli bir pencere. Şimdi faizler. Bakın sizin de yayına bağlanmadan az önce Avrupa Merkez Bankası da açıklama yaptı. Saatler önce de Amerika'dan açıklama geldi. Ya bu galiba bilanço daraltma işlemleriyle faiz yükseltme adımları daha yumuşak gidecek herhalde. İnşallah diyorlar. Yani yüksek sesle. Ha, şimdi bizim en büyük korkumuz neydi bu Rusya-Ukrayna krizinden evvel? Amerikan Merkez Bankası Mart ayında elli baz puanla başlayacak hikaye, değil mi? Sonra pat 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 gidecek ve e, şu anki enflasyon oranına kadar faizler artacak. Öyle gibi gözüküyor. Şimdi kazın ayağı öyle değilmiş. Şimdi bütün dünya zaten küresel büyüme endişesi içinde yaşarken bir de üstüne üstlük sıcak çatışmanın içine bodoslama girince büyük ihtimalle on altı Mart'taki toplantıda taş çatlası yirmi beş baz puanlık bir yükseliş ve itidal çağrısı yapılır. Avrupa Merkez Bankası da zaten diyor ki sene sonuna kadar bana dokunmayın, benim bir şey yapmam imkansız diyor. Bu durumda bizim gibi hikayesi tam olarak belli olmayan ülkelerin e, zaman kazanma ihtimali ortaya çıkıyor. Yani çünkü bizim hikayemiz belli olmadığından dolayı bizden para çıkışı olacaktı. Ama demek ki Merkez Bankamızın ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üzerindeki baskı biraz azalabilir. Yani öngörülenden daha az olabilir. Veya kurlar biraz da şöyle diyeyim, kamu bankaları ve Merkez Bankası'nın gayretiyle bu seviyelerde kalmaya devam ederse yani on üç lira ile on beş lira arasında Temmuz ayına kadar yükselecek olan enflasyonun hemen ardından büyük ihtimalle kurların da yardımıyla, baz etkisinin de yardımıyla daha düşük bir enflasyona gidebiliriz. Bu da Türkiye'de faizlerin yükselmesini önler. Döviz kurlarıyla ilgili mutedil bir seyir olursa harika. Bir tek yalnız şart var. Şöyle diyeyim. Bizim biliyorsunuz ithalatımızın yüzde seksen beşinden fazlası ham madde aramalı yatırım malı. Hatta ben Adana'daydım iki gün evvel. Saygıdeğer Ticaret Bakan Yardımcısı Rıza Tuna Turagay katıldı. Hocam seksen beş değil doksana varıyor artık. Yani biz üretmek için ithalat yapmak mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla büyürken cari açık veriyoruz. Şimdi buradan hareketle tersi de söylenebilir. Ekonomi daralırken cari fazla veriyoruz hiç olmazsa. Ama ekonominin daralma hızından çok daha hızlı Enerji fiyatları yükselirse o zaman cari açık bile verebiliriz. Yani ekonomi yüzde beş değil yüzde üçe doğru düşerken büyümesi, biz cari açık vermeye başlarız. O da döviz kurlarının üzerine baskı yapar. Döviz kuru enflasyona, enflasyon faizi baskı yapar. Benim şu ana kadar anlattığım pembe tablo bir yanda alt üst olur. Şimdi dolayısıyla buralara çok dikkat etmek lazım diyorum. Şimdi altında gümüş yükseliyor. Bunun enflasyona bir etkisi yok, kusura bakmayın yani. Önemli olan emtiaya bakmak lazım. Tarım emtiyası, ana metaller, değil mi? Endüstride kullanılan aramalı ve ham maddeler. Şimdi bunlarla alakalı eğer bir roket gibi bir çıkış olmazsa aman rahatlarız. Yani büyüme yavaşlayacağı için bir de Amerikan Merkez Bankası savaşa rağmen faiz adımlarında yavaş da olsa başlarsa insanlar artık emtia piyasasında spekülasyon yapmayı biraz azaltıp Amerikan bono tahvillerine geçiş yapabilirler. E bizler de mecburen faizleri azıcık yükselteceğiz. Yani başka çaremiz yok gibi gözüküyor. Benim şu an yani sizin sorularınızı tabii bekliyorum. Anlatacağım manzara bu. Sizi çok konuşturmadım, özür dilerim ama yani bir çırpıda söyleyeyim dedim ben.
Estağfurullah. Peki, ben aslında herkesin çok merak ettiği bir şeyi sormak istiyorum. Siz biraz önce aslında değindiniz buna ama insanlar böyle süreçlerde genel olarak güvenli liman olma özelliği olan emtia ya da başka e, araçları ararlar. Bu dönemde sizce en çok e, güven veren, güvenli liman olan araç ya da emtia hangisi?
Ya şimdi altın ve gümüşe herkes abandığına göre <laughs> demek ki orada bir ışık görüyorlar. Onu söyleyeyim. E ama Amerikan dolarının da dünyada değer kazandığını görüyoruz. Bakın Fed'in faiz adımlarının düşük olabileceği konusundaki yorumlara rağmen parite on üçlerden on birlere geldi bir anda. E, e, altın bin sekiz yüzün altında çırpınırken şimdi bin dokuz yüz yirmi altı dolar oldu. E, Brent tipi petrol, hani onu artık yani vatandaş giremez oralara. Yani ama emtia piyasasında e, basbayağı petrole şimdi pozisyon almaya başladı insanlar. Bu arada paladyum, maladyum gibi hani kıymetli maden metaller var endüstride kullanılan. E, ondan sonra platin gibi. Onlara bile rağbet geliyor. Yani çok ilginç bir şekilde. Yani e, kolay bir süreç değil bu. Ama sade vatandaş için altın, hadi gümüşü de ekleyelim. Son zamanlarda biliyorsun o da şey oldu, revaçta oldu. Onun haricinde Türk vatandaşı için dolar. Mecburen seviyoruz onu. Dünyaya meteor çarpsa gidip dolar alma. Ondan sonra eğilimindeyiz. E, ama bunun haricinde e, dediğin gibi yani insanların baktığı yerler şurası. Bakın altın e, bu sabahtan beri yüzde bir. Gümüş neredeyse yüzde bir. Platin hafif aşağı doğru gitmiş. Paladyum sıkı durun. Yüzde beş buçuk artmış.
Yani çok enteresan bir şey. Ha, paladyum ne diyorsanız paladyum e, hibrit teknolojilerinin önemli malzemesi. Yani hibrit araçlarda kullanılan bir katalizör olduğunu da unutmayalım. Yani paladyum birçok yerde kullanılıyor ve maalesef çıktığı yerler de nadide yerler. İşte Güney Afrika, Amerika, Kanada falan gibi. Yani çok da yok. E, kurşun mesela yükselmiş. Efendim kalay yükselmiş. Nikel düşmüş. Çinko eh diyeyim. Bakır biraz yükselir gibi olmuş. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Sanayi emtiyasının tamamında yükseliş var desek yanlış olur. Yani bazıları yükselirmiş gibi yapıyor, bazıları düşüyor ama altın ve gümüş yükseliyor. Onu anladık paladyumla beraber. Bunların enflasyonist bir etkisi yok. Onu net söyleyeyim. Ama diğer tarafta sanayi emtiyası o kadar çok yüksek, sert bir şey göstermedi. Demek ki biraz itidalli gidecek orası enflasyon için belki olumlu bir intiba bırakıyor şu gidişat.
Peki hocam ağzınıza sağlık. Aslında soracağım her şeyi siz en baştan cevap verdiniz. O yüzden soracak.
Aşağıda soran var, özür dilerim. Tarım emtiyası, pamuk, kakao, kahve onlara bakıyoruz. Buğday vesaire. E, buğdayda bir sıkıntı var. Çünkü Ukrayna ve Rusya biliyorsunuz yani önemli tarım memleketleri aslında. Yani orada biraz sıkıntı olabilir. Hani herkes diyor ki bizde e, bütün ülkeler bir iki aylık stokları olduğunu söylüyor. E, orada bir maalesef doğrudan doğruya enflasyona yansıyacak bir fevkaladelik olacak. Onun haricinde endüstriyel anlamda kullanılan tarım emtiyasında öyle roketleme bir yükseliş olacağını pek zannetmiyorum.
Peki. Hocam ağzınıza sağlık. Sizle yayın yapmak çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederim verdiğiniz tüm bilgiler için bizlere.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.